Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş gelmişsiniz. Saat tam 3 oldu, gecenin 3'ü ve tüyümüz geldi arkadaşlar. Şöyle baktığınızda tüyümüz geldi. Peki bu tüyün gelmesi neye işaret? Odin'in olduğu bölüme girmeye işaret. Şöyle baktığınızda 8. kademe Odin olduğuna göre demek ki boss'ta Odin var. Şöyle bir bakayım ödüllerinde ne var? 10 uru falan filan, çok da bir şey yok. Ha, 1000 parça alfa 2 var, güzel. Ah, şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. İlk kez gireceğimiz için tabii nasıl bir şeyle karşılaşacağımı bilmiyorum açıkçası. Zor mu olacak, kolay mı olacak, ne olacak açıkçası bilmiyorum. Bu sebeple de tabii ki güçlü bir kadro. Ghost, Wasp ve yanına Hood, bu üçlüyü alacağım. Bu bir. Quake'i sanıyorum alamıyorum çünkü o savaşta. Bu arada kanıma zehir kapalı arkadaşlar ben. Aynen. Quake şu anda savaşta. Odin için bir anti almak istiyorum. Mistikler genelde çok güzel bir anti. Mesela Doktor Doom olabilir, Supreme olabilir. Bir de yine her yere gidebilecek genel bir karakter daha almak istiyorum. Mesela Nick Fury. Bu kadrolu bir gireyim. Dediğim gibi nasıl bir şeyle karşılaşacağım hakkında bir fikrim yok. Yani zor mu? Yine bir önceki gibi çok mu basit? Şöyle baktığımda Hela, Odin ve Asgardlılar var. Yalnız bu Asgardlı bunun, yani bu o kadar Asgardlı değil açıkçası. Neyse. Odin Reis'in arkadaşlar şöyle baktığımda 21.550 nasıl söyleyelim acı savaş gücü var. Şunu alalım. Ve yine 5 tane karakterle kapışacağız. İlk olarak Hela ile başlayalım mevzuya. Hela'ya bakalım. Hela'nın sağlığı 66.000, oldukça düşük arkadaşlar ve 5300 gibi yine düşük bir saldırı gücü var. Şöyle baktığımda aynı mevzusu var. Yani Doktor Doom'la 6 yıldız eş Doktor Doom'la bunun ağzını burnunu kırarız arkadaşlar. Hadi bakalım. İlk eleman hep aynı. Yani karolar bu arada hep aynı arkadaşlar. Değişmiyor. En azından şimdilik bunlarınki değişmiyor. Şöyle bir ağır saldırı. Arkasında L1. Şöyle bir hareket ve arkasında L2 atarak arkadaşlar direkt yok edilemezliği açmasını sağladık. Ama L1'i doldurursam onu kaldırıp da knockout edebilir. Doktor Doom. Tabii bizim şu anda <laughs> karakterlerimiz inanılmaz güçlü. Yani bunu buraya karşı şu anda baya baya güçlü. Aslında macerayı ekseriyetle kolay yapmışlar. Sanıyorum daha çok oyuncu girip oynayabilsin diye arkadaşlar. Burada ne var? Combo artışı, yani combo sayıcı artıyor. Biliyorsunuz 40 komboya geldiğinde güç seli falan filan da var ekstradan. Burası için Ghost'la gireyim.
Ağır saldırıdan sonra şöyle güzel bir L2 ile basit basit yani yine zor değil açıkçası. Zor değil arkadaşlar. Gayet basit. Hulk'a gelelim. Hulk'un karosunda ne varmış? Yani aslında şu anda iki karakter de hiçbir hero istemez. Yani her role geçersiniz. İyileştir ya da gizle neymiş? Her 12 saniye arayla muhafız 5 saniye boyunca sağlığının %10'u kadar sağlık basarmış. Eğer saldırgan bu takviye tetiklendiği esnada rakipten uzaktaysa, tabii rakipten uzaktaysa bu sefer iyileşmeyi biz alıyoruz. O alamıyor arkadaşlar. O zaman Nick Fury ile girelim. Nick Fury de çok kaliteli bir karakter. Şu üzerinde gördüğüm iyileşme sayacı için arkadaşlar. Bekleyeceğim dolmaya yakınken biz uzakta kalırsak. Hop, elemana bak ya, sanki şey <laughs> o sağlığı ben alacağım lan sana bırakmam gibi. Neyse onun olsun. L2'yi basalım. Yine sağlık bassın. O sağlığı da o alsın. Hulk burada evet biraz daha fazla dayanıyor. Bir de bize sağlık açtığı için de. Ölsene bir arkadaş. <laughs> Adam ölmüyor yahu. Ve Hulk'u da arkadaşlar böylece Nick Fury abimizle indirmiş olduk. 63 combo uzun sürdü. Heimdall. Heimdall bir öncekinde gerçekten çok düşük. 5-6 bin falan gibi iğrenç bir puanı vardı. Bu sefer 18 bin saldırı gücü var. 75 bin sağlığı var. Heimdall tabii ki arkadaşlar mistiklerin kralı. Oyunun en iyi 5. karakteri. Doktor Doom'la ağırlıyoruz. Ve Doktor Doom arkadaşlar taktı fişi, bitirdi <laughs> işi.
Devam edelim. Ve geldik Odin Reis'e. O aylık maceradaki karası yokken bakalım ne yapabilecek. Ne varmış? 3 tane özellik vermişler. Muhafız saldırgana uygulanan takviye miktarı 3 adetin altındayken %100 daha az hasar alır. Aynı takviye bu. Ha. Arkadaşlar üzerinizde takviye olması lazım. Üzerinizde fazladan takviye olması lazım. Üzerinizde takviye yoksa olmaz. Mesela doktordum burada bunun hiç hasar veremeyiz abi. Üzerimize çok fazla takviye kimle açacağız? Ulan çok kötü tufaya düştük. Ghost'la siper ağır saldırı deneyeceğiz. Sayıca üstünlük. Saldırganın takımında yer alan ve nakavt alan her üyeye karşı saldırgan %12,5 oranında saldırı ve yetenek isabeti azaltımına maruz kalır. Bu da arkadaşlar 6-2-5'teki Mordo'nun karosu. Yani takımımıza knockout verilmiş hiçbir karakter kesinlikle olmamalı. Başka ne var? Saldırganın muhafıza bir adet hasar verirse uyguladığı veya defansında 10 saniye savunma çerçevesinde %10 arttırırsa bir adet güç alırsınız. Bu da arkadaşlar Cehennem Labirentindeki Thor Ragnarok'un karosu. Yani rakibe zayıflatıcı uygularsanız herhangi bir zayıflatıcı rakip güç barı basmaya başlar. Eğer sizin üzerinizde 3 tane takviye yoksa saldırgana uygulanan takviye, yani işte üzerinizde 3 şiddet, 3 zalimlik veya farklı farklı bir şiddet, bir zalimlik gibi şeyleriniz yoksa arkadaşlar asla hasar veremiyorsunuz. Yani Nick Fury iptal. Doom iptal. Doom 2 tane açıyor. Gerçi bir de el becerisi açabilirim ama ondan sonra Wasp iptal. Wasp'ta bir şey yok. Hood'da bir şey yok. Bir tek Ghost kalıyor elimde. Yani işte mesela Karo'yu bilmediğim için çok takviyeli bir şey çalmadım ama siz mutlaka bunu alın. Yoksa ayvayı yersiniz abi. Şu anda 0 vuruyoruz arkadaşlar. Yani şansımız yaver gidecek de Ghost takviye falan açacak. Bu arada el becerisi takviyesi yok. O zaman siper ağır saldırı yapacağız. Yani Allah'tan Ghost almışım diyeyim. Ben size öyle söyleyeyim abi. Allah'tan Ghost almışım ki <laughs> Ghost artı 3 takviye açıyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar gerçekten Odin'in defansı <laughs> inanılmaz kötü. Gerçi burada biraz pasif oynatmaya mı çalışmışlar? Biraz iş yapsın diye ama inanılmaz kötü, iğrenç bir defansı var. Arkadaşlar çok dikkat etmeniz gereken nokta. Mutlaka üzerinize 3 takviye açan karakter alın. Almazsanız ayvayı yersiniz. Bitiremezsiniz. Yani bir tüyünüz boşa gider. Buna dikkat edin abi. Buna kesinlikle dikkat edin. Eminim ki bir takım arkadaşlarımız bu tufaya düşeceklerdir ve bir tüyü gidecektir. Videonun altında yorum olarak yazın arkadaşlar. Peki burası için hangi karakterler lazım?
Onlarla ilgili de aslında ayrı bir video yapabilirim ama şu anda hiç ona vaktim yok. O yüzden hemen bu videonun içerisine sıkıştıracağım arkadaşlar. Şampiyonlara geldiğimde Kaptan Marvel olur. Ondan sonracığıma Gümüş Sörfçü, Anka Kuşu, Kozmik Hayalet Sürücü, Corvus Glaive, üzerine hüner açan Fırtına, Magneto, Corvus Glaive dediğim gibi olur. O yıldızdan yük de topluyor. Başka kim var? Egan. Tarzında siz espriyi anladınız. Hyperion. Kırmızı Magneto'yu söylemiştim zaten. Bakayım böyle başka gözüme çarptı. Dragon Man L3 attıktan sonra Fırtına'yı söylemiştik. Gibi gibi arkadaşlar, üzerinize aktif takviye açmanız lazım. Yoksa aman dikkat edin. Ayvayı yersiniz abi. Ayvayı yersiniz. Dikkat edin. Benden size iyi kas. İnşallah Magi TV'yi izlemeden girmemişsinizdir. Girdiyseniz de inşallah en az 3 takviye açan bir karakteriniz var. Ben Ghost almasam patlamıştım arkadaşlar. Yani direkt çıkacaktım oradan. Çünkü hiç vuramazdık. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.